Niğde'deyiz efendim. Niğde'de husumetli iki grubun kavgasında kan donduran görüntüler vardı. Kameralara aracını husumetlilerin üzerine süren saldırganın dehşet saçtığı anlar yansıdı. Sonrasında ortalık bir anda da karıştı. Bakın, sopalı silahlı o kavgada dokuz kişi yaralandı. İşte o dehşet anları.
Aracını husumetlisinin üzerine böyle sürdü. Kan donduran görüntüler Ata Sanayi sitesinden husumetli iki grup sanayide karşılaştı. Ortalık karıştı. Eli sopalı grubun araçtan inmesiyle taraflar birbirine girdi. Bu saldırgan elindeki sopayı kavgaya tutuştuğu adamın kafasında böyle kırdı. Kavgada pompalı tüfekle ateş de açıldı. Kavga dakikalarca devam etti. Çıkan kavgada dokuz kişi yaralandı. Olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Hastanede tedavi altına alınan yaralıların hayati tehlikesinin olmadığı öğrenildi.